O takım yıldızları görebilmek için. Tabii bu e, takım yıldızlar hayal gücünün bir ürünü demiştik. Nasıl hayal edilmiş acaba? İşte bakın bu şekilde. E, Güneşimiz de Samanyolu çevresinde dönüyor ve kendi öz hareketi ve dolunayda durduruyor. Evet. Yüzeye baktığımızda aslında bize çok fazla detay sunuyor. E, bunu aslında e, telefoto lenslerimizde de rahatlıkla çekebiliriz. Bu detaylara turuncu renk, en dıştaki kırmızı renk ise hidrojen. Birçok böyle e, ölmüş yıldızı biz gökyüzüne rahatlıkla gözlemleyebiliyoruz. Ama büyük bir galaksi yaklaşık bir trilyon yıldıza ev sahipliği yapıyor. Şurada ise iki uydusu Messier yüz on ve Messier otuz iki, bunlar da birer galaksidir. Buradaki tek bir kare on beş saniyelik kare ve on iki milimetre ile çekildi bu. on beş saniyelik e, karelerden yaklaşık yüz yüz on tane var ve bunları istiflediğiniz zaman işte böyle detaylı bir görüntü. Tabii bunu birçok işleme sokuyorsunuz. Ve bizim için önemli olan şey o su aslında buradan elde ettiğimiz ışık, yani bilgi. Mesela şu anda biz birbirimizi görebiliyoruz. Bunun tek sebebi aslında sizin güneş ışığını yansıtmanız. Kameramızda çeşitli ayarlar var. Öncelikle yukarıda bakın şurada bir kadran var, dönen kadran. Ve şurada işaret var. Ee, bu
Öyle olabilir yani. Bizim huyumuz o.
Baffe, toi.
En esprit.
Ça me laisse.
Bak bak bakayım.
Après, je vous laisse apprécier, hein, tout le charme de l'architecture et, et des piliers, et tout ce qui est baroque par rapport à, à leur
Merci beaucoup.
Onun dışında matlarımıza uzanarak ve sırtımızı yere vererek mümkün olduğunca gökyüzünü, bu güzel gökyüzünü izleyerek e, meteorları yakalamaya çalışabiliriz. Umarım haritamız da var. Bütün dünyaca kabul edilen bir harita bu. İlk bakışta aslında çok kolay bir yöntemle bunu rahatlıkla yapabilirsiniz.